Merhaba, Ankara'dan doksan kilometre ile Polatlı'nın Sakarya köyüne geldim. Halide Edip Adıvar ve Kadın Kahramanlar Müzesi'ndeyim. Eskiden müze değildi tabii ki burası. Müze olmasının birkaç yıllık bir tarihi var. bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Savaşı'ndan sonra Yunanlar geri çekilirken Polatlı'nın köylerini yakıp yıkıyorlar. Hatta Polatlı'nın bir köyünde bir tek canlı tavuk bile bırakmıyorlar. Bütün köyü yok ediyorlar. Sonra da savaştan sonra Atatürk'ün emriyle Yunan Mezalimi Araştırma Komisyonu kuruluyor. Halide Edip Adıvar var bunda. Bunların arasında bir birkaç kişi daha var. Her neyse, Halide Edip Adıvar bu Yunan mezalimini Polatlı'nın köylerinde araştırırken burada konaklıyor. Bir süre yanındaki insanlarla birlikte. Yine bu ev Kırım göçmeni olan ailenin evi, bir de karargah olarak kullanılıyor. Tabelasında da Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusunun yaptığı işgaller esnasında ve muharebe sonrasında çekilirken Haymana, Polatlı biraz önce anlattığım şeyler yazıyor. Ve bu köy ismini de Sakarya Zaferi'nden alıyor. Şimdi böyle ışıl ışıl dümdüz görünüyor burası ama buranın eski halinin fotoğrafları da var. Bildiğimiz Polatlı'nın kerpiç evleri gibi. Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı kitabını okuduysanız orada bu evden, Polatlı'nın köylerinden de söz ediyor. O kitabı okudum ben. Altını çizdiğim yazılar programında da YouTube kanalımda var. O günden bugüne evin içinde tabii ki sadece yapısı orijinal olarak kalmış olmalı. Yoksa basamaklar falan böyle değildir. Kapalı mı acaba? Evet, kapalı. Alagöz Karargah Müzesi gibi köylerde bulunan bu tür yerler anahtarı köydeki bir görevli de buraya bakan birinde oluyor. Gezmek isteyen insanları köylüler gördüğü zaman şunu bul, anahtar onda diye yönlendiriyorlar. Sakarya köyünde bir de şehitlik var.
Şehitliğe gidelim biz. Tam az önce söylediğim gibi oldu. Bir köylü geldi, arabasıyla durdu. Sonra birini telefonla aradı. Ziyaretçin var dedi. Buranın anahtarı kimdeyse onu çağırdı. Ben de tam biraz bekleyip gidecektim. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Normalde açıyorsunuz mu? Ben geldim diye mi açtınız?
Yo yo aç, açıyoruz da bir yere kadar gittim geldim.
Yo, açıktı da makinenin bir parçasına gitmeye baktı.
Ha.
Çimleri biçiyordu.
İyi, tamam.
Şey,
Köyün çoğu göçmen mi?
evet.
Siz göçmensiniz.
Tatar köyü burası.
He.
Burası da benim annemin doğduğu ev. Biz verdik burayı.
Hadi ya. Öyle mi?
Evet. Yani öyle devletin olsun dedik.
Müze olarak bağışladınız yani.
bin dokuz yüz iki üç buranın kuruluşu.
Yunanlılar sizi Rus falan mı zannediyor? Geldikleri zaman Tatarların hiçbirine dokunmuyorlar.
Tatarlara dokunmadıklarının sebebi Rusça konuşanlar çokmuş o zaman.
Ha, bunlar Türk değil diye.
Romanya'dan gelip de Avrupalı diyerek.
Hmm.
Biz Köstence'den gelme bizim köyün çoğusu. Yani Ukrayna Herson bölgesinde. Benim annem burada doğdu. Öbür teyzelerim Ankara'da.
Sizin adınız soyadınız nedir?
Sezginer.
Sezgin.
Abdullah Sezginer benim adım.
Abdullah Sezginler. Köyde mi yaşıyorsunuz siz de?
Benim evimde karşıda o bayraklı olan evde benim evim.
Hmm. Ben de Polatlıyım. Ya, eski adı Yağır, şimdiki adı Oğuzlar.
He.
Orası babamın köyü, Şabanözü de annemin köyü.
İyi.
Kötü.
Etrafları vardı bunların. Yani ben de çocukken çok oynadım bu balkonda falan.
Hmm, eskiden e, harabeydi herhalde.
Dayım, dayım burada oturuyordu. Burasını ben dayımın evi olarak bilirim zaten. Annemler dört kız kardeş bir oğlanlar. Dayım burada oturuyordu. Dayımın çocukları da hepsi İstanbul'dalar. Vallahi biz de kardeşler olarak da, yani daha doğrusu torunlar olarak da iki teyzem sağdı o zaman. Teyze böyle böyle müze yapacakları evi verelim mi dedik. Teyzem de ne iyi olur ya, zaten bakımsız, iyi olur bir hatıra olarak kalır dedi. Ve onun şeyiyle verdik.
Sizi YouTube'a koyabilir miyim kanalıma?
Yok ya, o kadar reklama gerek yok ya.
Şunları, bunlar da ne var canım?
<laughs> Gel çay içelim gel.
Hemşerim. Çay içelim, bir de bir şey daha soracağım.
Gel.
Sizin dedelerden falan buranın Halide Edip Adıvarlara verilişini falan anlatan oluyor mu?
Vallahi bunu teyzem çok anlatıyordu rahmetli.
Ne diyordu?
doksan iki yaşında rahmetli oldu. Yunanların da karargahı olarak kullanılmış burası.
Gölgeye gidelim. Öyle mi?
Yani Yunanlar geldiği zaman.
Ha, el koymuş Yunanlılar.
Teyzem Yunanlılarda da Yunanlıların da karargah olarak kullandığı evlerden birisiymiş burası. Şey olarak. Bu karşıdaki ev benim.
Şu bayraklı olan. Ha.
Bayraklı kapısında Türkiye haritası olan.
Tarla tapan var mı? İşliyorsunuz mu?
Ben çiftçilik yapıyorum zaten.
En güzelini yapıyorsunuz vallahi. Şehirde olsanız hem başınız ağrır.
Vallahi kendim de yaşam kentte oturuyorum şu Ankara.
Çay yolunda.
Evet.
Ben de Ayrancı'dayım.
Benim
Polatlı'nın çevresinde acayip mezarlar, şehitlikler var. Yerleri bilinmiyor.
ee, geçen hafta bizim köyde ben hani bizim işimiz tarla tapan dağ tepe olduğu için bizim köyde böyle şehitlik, bu on iki birlik şehitliği var ya buradaki.
Hı.
O şehitliklerdeki gibi ben size bu bizim köyde dört beş tane şehitlik gösterebilirim.
Bu şehitlikler bir de bilinenler aslında, mesela kayıp, kaçtı falan denen insanların hepsi şehit olmuş.
Tarlaların arasında.
Dağda, bayırda.
Evet.
Onlara biraz öyle haksızlık ediyoruz aslında. Kaçmışlar, maçmışlar deniyor.
Kaçmışlar, kaçmışlar lafı biraz fazla.
Kaçan, evet, kaçan varsa da o kadar değil. Yani hepsi ölmüş dağda bayırda.
Değil. Evet.
İki tane taş koymuşlar başına. Herkes unutmuş. Şimdi Çanakkale'ye gittiniz mi?
on ikinci Birlik şehitliği. Gitti.
Orada bir tane şehitlik var. Şehitliği yaptıran subay. Subay savaştan, Çanakkale Savaşı'ndan sonra bizim şehitlerimizin kemikleri, memikleri yığılmış böyle tepe gibi.
Evet.
Subayın biri evini satıyor, malını, mülkünü satıyor, kendi cebinden oraya şehitlik yaptırıyor.
Aferin.
Bizim insanımız öyle. Ama
Zaten bizim milletin vefalı olması bu yüzden belli. Yani biz buranın değerinin önemi yok. Maneviyatının yaşaması önemli bize. Anlatabildim mi? Maddi değeri hiç önemli değil. Zaten torunlara bölünse kim kime ne düşecek bir de o.
bir mal zaten en fazla iki kuşak kalır bir ailede. İlla biri yer.
Mutlaka. Bu böyledir. Yunus Emre'nin dediği gibi
Alagöz Karargah Müzesi de sizin yaptığınız gibi bir ailenin bağışladığı şey.
Alagöz şeyin Türkoğulları'nın.
Hmm. Onlar da bağışladı değil mi?
Evet Muzaffer, evet.
Anıtkabir Komutanlığı bakıyor şimdi oraya da.
Zaten hani bizim şeyimiz Polatlı mesela, Polatlı Belediyesi'nin kuruluşu bin dokuz yüz yirmi sekiz. Yani Türkiye'nin ilk belediyelerinden.
Ondan önce köy müydü ki Polatlı? Kasaba.
İstasyonmuş.
Hmm.
Demiryolu istasyonu. Mesela Ziraat Bankası'nın on birinci şubesi Polatlı Şubesi.
Vay canına.
Şube kodu hala on birdir.
Mesela Ali Fuat Cebesoy Atatürk'ten önce geliyor, Ankara'ya yerleşiyor. Ankara Atatürk'ün ekibin, karargahın, yönetimin gelebilmesi için önce hazırlıkları yapıyor. Yatacak yerleri hazırlıyor.
Evet.
Şu güzergahtan gelin, Ankara'ya buradan girin diye onları da o hazırlıyor. Geliş tarihini bile Ali Fuat Cebesoy belirliyor.
Evet.
Atatürk ilk gelirken kalabalık halkı bir görüyor. Çok seviniyor. İniyor, herkesle selamlaşıyor. İkinci bir karşılama da başka bir mesafede oluyor.
Evet.
Önce atlılar, sonra vatandaş, sonra da şehrin içine geliyor Genelkurmay Kavşağı'na. Halkın o coşkusunu görünce zaten desteği burada arkasında hissettiği için burada başlıyor mücadele.
Ha, evet.
Yoksa daha milli mücadele yeni başlamış, arkasında kimse yok, yanında asker yok. Kazım Karabekir Karadeniz'den asker yolluyor, al bunlar sana yardım etsin diye.
Evet. E, Giresunlular mesela geçen hafta Tatlıkuyu'da bulundu.
Nerede bulundu?
Tatlıkuyu'daki mezarlık kısmının daki şehitlik olarak Giresun Birliği burada şey olmuş değil.
Hmm. Hmm.
Tespit edildi yani.
Dün, evvelsi gün yerlerini noktaladılar.
O doçent doktorun adını hatırlayamadım ya. Biri var.
Ya şu şeyle aletle bakıp
Sürekli uğraşıyor o işte.
Geo, Georadar.
bakıp jeoradarla yerleri buluyor.
Polatlı'nın bütün köylerini geziyor öyle. Sağ olsun bir doçent doktor var, yazar.
Evet. Evet.
Birkaç kitabı var.
Bizim Kadir.
Şey mi? Selim mi? Selim Erdoğan mı?
Ha, Selim Erdoğan mıydı soyadı?
He? Selim Erdoğan. Hı hı. Bizim bölgede. Bizim de çalışıyor tabii.
Hmm. Karşılaştınız, konuştunuz.
Tabii tabii konuştuk. Bayağı bizim şeyler.
Efendim kızım.
Güzel bir değerli iş yapıyorlar.
Hı hı. Selim Erdoğan.
Tugay Alpat.
Alpat. Ha,
Kalem varsa yazayım isterseniz. Yurt dışındaki falan izler, eğlence olur. Babam eskiden tarlada hasat masat yapacağız ama sigaranın kağıdına yazardı hesapları, kitapları.
bu kalem. Aynen biz de öyle yapacağız şimdi zaten.
Üç, iki parmaklık kağıt bile boşaltılmaz.
<laughs>
Arkasını çevirirdi. İki çuval gübre şuraya attım diye.
Evet.
<laughs> Ben daha ilkokula başlamamışken çocukluğum hep tarlalarda geçti çalışmakta.
Sen bunun arkasına yazabilirsin.
Jawa motosikletleri hatırlarsınız değil mi?
C Z'yi bile bilirim ya. Birisi Java'lar. Çift egzozlu, C Z'ler tek egzozluydu.
Benim şimdiki Jawa. Jawa yeniden motosiklet yapmaya başladı.
Java mı? Başladı mı? Ha.
Ben de bunu böyle sağa sola...
Çok sürdüm o Java'ları ben.
Güzel.
Öyle mi?
Evet. Çocukken.
Sesi, mesi.
Evet.
Aynısını yeniden ürettiler onu, biliyor musun?
Öyle mi?
O egzoz upuzun gidiyor böyle ya da taka
He.
Gidiyor.
taka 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 taka.
Bir de kıtır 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 ikisi.
Hı hı.
Çok şanslı, arayıp da bulamayacağım bir gezi oldu bu. Polatlı olduğum için köylerini, yaşlarını çok severdim. Aydın bir yerlisiyle tanıştım buranın. Ankara'da yaşıyor ama bu evin sahibi biraz önce izlediğiniz gibi. O videodan sonra da epey bir sohbet ettik birlikte. Köylerden, Türkiye'den. Hmm, eşeğe bak.
Halide Edip Adıvar tarafından kullanıldıktan sonra tabii ki evde eşya falan hiçbir şey kalmamış o zamandan. Bu gördüğünüz kapılar, duvarlar hepsi yenilenmek zorunda kalmış ama bu duvarın altında kerpiç yapı hala duruyormuş. Onun üzerini kaplamışlar yani şunlarla. Bu kapılar yeni. Buranın eski fotoğraflarını görecek olursanız yıkık dökük eski bir Polatlı ev. Maket, model, canlandırma olaylarını sevmiyorum ama çünkü ruhu tam yansıtmadığını düşünüyorum. Bomboş kalmasındansa insanların ilgisini çeksin, görmeye gelsinler diye böyle yapmak zorunda kalıyorlar. Yunanlar Polatlı'ya kadar gelip köyleri işgal ettikleri zaman Tatar köylerine zarar vermiyorlar. Bunlar Türk değil diye. Hem tip olarak, dil olarak biraz daha farklı göründükleri için Tatar insanlara dokunmuyorlar. Polatlı'da da Tatar çoktur. Yani sadece yapı olarak kalmış. Evi görmektense evin sahibinin torunuyla sohbet etmek daha değerli oldu benim için şimdi. Memnun kaldım. Gidelim artık. Bir de şehitliğe bakalım. Şehitlerimize bir Fatiha okumadan gidemeyiz tabii ki. Allah rahmet eylesin hepsine. Çoluk çocuk genç yaşta hayatlarını toprakları uğruna vermişler.
Sakarya on ikinci Grup Şehitliği. Adını Sakarya Savaşı'ndan alan Sakarya köyünde Halide Edip Adıvar'ın kaldığı evde on ikinci Grup Komutanlığı da kalmış bir süre. Burası da onun küçük şehitliği. Tabii ki tespit edilenler getirip konmuş buraya. Polatlı'nın köylerinin dağları taşları Çanakkale kadar yoğun olmasa da tespit edilememiş, başında bir taş olan ya da olmayan şehit mezarlarıyla dolu. Selim Erdoğan ilgileniyor bunlarla, bakalım sağ olsun.